Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den çok önemli açıklamalar geldi. Uzaktan eğitim kararını ve planlarını açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yeni bir müjde verdi. Artık yardımcı kitaplarda bakanlık tarafından bastırılarak ülkenin her tarafına, bütün okullara ücretsiz gönderilecek. Buna göre yaptığı açıklamalarda Milli Eğitim Bakanı B ve C planımız yok. Koşullar değişir, önlemler değişir, saatler değişir ama okullar açık kalır diyor yaptığı açıklamalarda. Bu ne anlama geliyor? B ve C planlarının belirlenmediği anlamına geliyor. Bundan önce eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yaptığı açıklamalarda yüz yüze eğitim ile alakalı bir açıklama yapmıştı ve bizim A, B, C bütün planlarımız hazır. Yani A planı olmazsa B'ye, B planı olmazsa C'ye geçeceğiz demişti. Ancak şu an Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer B ve C planımız yok. Yani sadece bir plan ile devam ediyoruz. O da koşullar değişir, önlemler değişir, saatler de değişir ama okullar açık kalır diyor. Bu da ne anlama geliyor? Tabii ki okulların sonsuza dek açık kalacağı anlamına gelmiyor. Şunu belirtelim ki öğrencilerin sağlığını riske atmamak amacıyla vaka sayıları arttıktan sonra mecburen okulların tekrardan kapanma ihtimali gündeme gelecek. Bunu belirtelim. Ancak baktığımızda B ve C planı yok. Yani B planında herhangi bir uygulama yapılacak veya C'de herhangi bir uygulama yapılacak diye bir plan yok. Yapılan açıklamalara göre okullardaki korona vakalarıyla ilgili güncel durumu Bakan Özer verdi ve Milli Eğitim Bakanlığı sistemliğinde 57.108'i devlet okulu olmak üzere 71.320 tane okul ve 850.000 sınıf bulunuyor. Yapılan açıklamalar bu şekilde. Cuma günü itibariyle 4025 sınıf kapalıyken 10 günlük karantina sürecinden dönenlerin etkisiyle kapalı olan sınıf sayısı şu an için 2025'e gerilemiş durumda. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.